Kamyon çok yavaş ilerliyordu. Ancak arkasından gelen adam onu sollamaya cesaret edemiyordu. Kamyon şoförünün öfkesiyle ve yol öfkesindeki kötü ünüyle tanınmış biri olduğunu biliyordu. İki saat önce onu geçmeye çalıştığında şoför neredeyse onu yoldan dışarı itmişti. Bu yüzden şimdi sessizce kamyonun egzoz dumanını soluyarak arkasından gidiyordu. İleride bir dinlenme alanı göründü. Adam orada durup biraz saklanabileceğini düşündü. Ancak şaşkınlık içinde fark etti ki kamyon aniden yolun kenarına çekilmişti. Sanki onu bekliyormuş gibi. Şoförün bu işi öylece bırakmak istemediği belliydi. Korkuyla adam telefonunu çıkarıp polisi aramak üzereydi. Fakat daha numarayı çevirmeden kamyon aniden tam hızla ona doğru hamle yaptı. Adam tepki vermeye bile fırsat bulamadan kamyon onu tekrar ezmeye çalıştı. Bir şekilde her iki seferde de kurtulmayı başardı. Kamyon yön değiştirir değişmez arabasına atladı ve hızla oradan uzaklaştı. Kamyonla doğrudan bir çarpışmadan sağ çıkamayacağını biliyordu. Bu yüzden bir plan yaptı. Yoldan çıktı ve arabasını çimenlerin arasındaki küçük bir toprak tümseyin arkasına gizledi. Birkaç dakika sonra kamyon büyük bir gürültüyle yanından geçti. Kalbi yavaş yavaş sakinleşmeye başladı. Bir saat kadar beklemeye karar verdi. Ancak beklerken uyuyakaldı. Yüksek bir korna sesiyle irkildi. Meğer sadece geçen bir trenmiş. Kendi kendine güldü ve otoyola geri dönmeye karar verdi. Artık kamyondan kurtulduğunu düşünüyordu. Fakat tam o sırada kamyonu tekrar gördü. Bu sefer sürücü kabininde kimse görünmüyordu. Adam kamyonun arızalandığını sandı. Ama yaklaştığı anda motor birden gürleyerek çalıştı ve önünü kapattı. O anda anladı ki şoför sadece onu korkutmak istiyordu. Öfkeyle arabasına bindi ve ilerlemeye başladı. Kamyon şoförü el işaretiyle onun geçmesini söyledi. Adam gazı kökledi, araba saatte yüz yirmi mil hıza ulaştı. Ama ne kadar hızlı giderse gitsin kamyon yine de peşindeydi. Sonra ileride bir polis arabası gördü ve kurtulacağını düşündü. Fakat kamyon tamamen kontrolden çıkmıştı ve neredeyse polis aracına çarpacaktı. İleride keskin bir viraj vardı. Adam hızla direksiyonu kırdı. Yol yukarı doğru tırmanıyordu. Kamyonun ağırlığı yüzünden hızı azaldı ve adam nihayet rahat bir nefes aldı. Ama bu sefer de kendi arabasından duman çıkmaya başladı ve hızı düşüyordu. Yine de tepenin zirvesine ulaşmayı başardı. Aşağı inerken vitesi boşa aldı. Böylece motor çalışmadan araba kendi kendine süzülebilirdi. Hızı gittikçe artıyordu ama kamyon daha da hızlı aşağı iniyordu. Yolun sonunda bir bariyer vardı. Artık kaçacak hiçbir yer kalmamıştı. Kamyon tam karşısındaydı, bir canavar gibi. Adam bir anlık kararla harekete geçti. Bavulunu gaz pedalının üstüne koydu. Böylece araba doğrudan kamyona çarpacaktı ve çarpışmadan hemen önce arabadan atladı. Belki duman ve alevler yüzünden kamyon şoförü hiçbir şey göremedi. Kamyon uçuruma yuvarlanarak büyük bir gürültüyle yere çakıldı ve hurdaya döndü. Sonunda adam güvendeydi. Dostlar, bu hikaye bize çok önemli bir ders veriyor.